Gümüşhane'nin merkeze bağlı Geçit köyünde on yedi yıldır sürdürülen iftar geleneği bu Ramazan'da da devam ediyor. Köy Muhtarlığı ve İstanbul Geçit Köyü Derneği işbirliğiyle düzenlenen etkinlikte yoldan geçen sürücülere ve vatandaşlara ücretsiz iftar yemeği ikram ediliyor. bin altı yüz metre rakımdaki köyde Gümüşhane Bayburt Erzurum Karayolu üzerindeki konumu nedeniyle günlük ortalama kırk ila yetmiş kişi bu hizmetten faydalanıyor. İftar programına bu akşam Gümüşhane Valisi Aydın Baruş ve İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Serhat Demiral da katıldı.
Çok güzel bereketli bir güne denk geldik.
Köy muhtarı Hayri Osmanoğlu'nun ifadesiyle Geçit köyünden aç geçmek yoktur sloganıyla sürdürülen bu gelenek Ramazan ayının dayanışma ruhunu en güzel şekilde yansıtıyor.
Güzel yağ yapıyor. Sabahtan mı? Şeyde kamyonlar durmuş yol kenarında. Şeyler, şoförler seni biliyor yani. Şoförler burayı biliyorlar. Siz misiniz? Evet. Tankerler mi? Evet. Hayırlı yolculuklar. Yani bir şey kar zamanında denk geldiniz. Sen Ramazan'da mesela bana iki defa nasip oldu. Evet. Yine sağ olsun köylerimiz, Allah hayırlarını kabul etsin. Güzel bir gelenek bu. Afiyet olsun tekrar. Böyle biz geçeceğiz yani. Hoş bulduk. Nasıl isterseniz. Buraya kadar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Biraz da et alalım. Çok fazla istemiyorum. İstanbul'da neredeler? Silivri'de mi? İstanbul'da Silivri'de misiniz? Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Çok güzel bir akşama denk geldik. Geçit köyümüzde. Çok bereketli bir akşam. Ee, güzel bir kar yağışı var. Burası zaten rakımı bin altı yüz metrenin üzerinde bir köy. Ana yol üzerinde, Bayburt Erzurum yolu üzerinde. Burada da uzun yıllardır bir geleneğimiz var devam eden. Ramazan'ın ilk akşamı Kırıklı köyümüzde iftarımızı açmıştık. Orada da yirmi bir yıldır devam eden bir gelenek vardı. Yoldan geçenlere sofralarını açmak için gerçekten örnek bir davranış. Orada iftarımızı açmıştık. Bugün de Geçit Köyü'nde yine uzun zamandan beri burada da böyle bir gelenek var. on yedi yıldır muhtarımızın ifade ettiği. Buradan gelip geçen özellikle şoför arkadaşlarımıza sofralarını açıyorlar. Yolda kalanlara. Çünkü buranın kışı da bazen geçit vermez oluyor. Köylerimizde eski geleneklerin devam etmesini görmekten çok büyük memnuniyet duyuyoruz. Sağ olsun muhtarımız, başkanımız, köylülerimiz. Kendileri burada kendi imkanlarıyla yemekleri yaptırıp yoldan geçenlere ikram ediyorlar. Bizim de onlarla aynı sofrada buluşmamız bu akşama ayrı bir anlam katacaktır zannediyorum.
Hem şoför arkadaşlarla birlikte olmak, hem köylülerimizle birlikte olmak bu iftarı bizim için çok daha mutlu kılacak. Jandarmamız burada, jandarma personelimiz görev başında. Onlar da burada iftarlarını açacaklar inşallah. Allah hayırlarını kabul etsin muhtarımızın, dernek başkanımızın. Böyle adetlerde Rabbimiz çoğalsın. Çünkü bunlar hakikaten insanımızın ne kadar yardımsever olduğunu, ne kadar gönlünün geniş olduğunu, misafirperverliğinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bu nedenle tüm köylülerimize teşekkür ediyorum. Bu bereket artarak devam etsin inşallah.
Bu sene on yedi senemiz. Allah nasip ederse böyle devam ediyoruz yine. Şu anda iyi. Aşağı yukarı kırk kişi olduk, iki gündür hemen hemen kırk kişi olduk. Havalar biraz soğuk, kar yağışından dolayı günlük işte kırk, elli, altmış, yetmiş duruma göre değişiyor. Havanın sıcaklık, soğukluğuna göre bir hafta sonları biraz az oluyor yoğunluk. Ama diğer günler yoğunluğumuz gayet güzel. Yemek fabrikasına yaptırıyoruz. on yedi senedir aynı fabrikadan e, alıyoruz yemeğimizi. Herhangi bir sorun yaşamadık. Yemeğinde, e, gelmesinde, gitmesinde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Aynı ondan devam ediyoruz. Allah razı olsun onlardan da. Gelenlerin tepkileri gayet güzel. Her gelen dua ediyor. Bunlara katkı sağlayandan, e, bu işe emek verenlerden herkese dua ediyorlar yani. Geçit köyünden aç geçmek yoktur.
Biz Allah e, nasip etti gene bu sene de burada bir iftar veriyoruz yoldan geçenlere. Bu sene on yedinci senemiz. Sadece pandemi döneminde yasaklar olduğu için bir sene veremedik, ara verdik. Bu sene bereketiyle geliyor. Her taraf kar, kış ama olsun. Biz bundan e, rahatsız da değiliz, şikayetçi de değiliz. Geldik İstanbul'dan dernek olarak. Gene burada e, hizmetimizi yapmaya baş, e, başladık. Biz dernek olarak İstanbul'da bir mesaj sistemimiz var. Köylerimize mesaj atıyoruz. Sağ olsun köylerimize buna kayıtsız kalmıyor. Gücü nispetinde katkı sağlıyor. Biz de İstanbul'dan gelip burada muhtarımızla birlikte işi organize edip yoldan geçen vatandaşlarımıza bu hizmeti yapmak yapıyoruz. Burada birçok insanla karşılaşıyoruz. Hiç kimse de Allah razı olsundan başka bir şey demedi. Allah razı olsun devam ettirin. Kötü bir laf duymadık. İnşallah elimizden geldiği kadar önüm, ömrümüz yettiği müddetçe ön, önümüzdeki senelerde bunu devam ettirmek istiyoruz.